Murat Kurum Çatalca'ya gidiyor, Roman Mahallesi'ne. Ay, inanılmaz renkli yani hakikaten. E, ben olsam o teyzeyle çoktan şeye, roman havasına başlamıştım. <chuckles> Buyurun.
Kara gözü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz.
Bence orada şöyle yapsaydı direkt Trakyalıların gönlünü alırdı zaten. <chuckles> Ya da şeyin, romanların şu hareket, belli şey hareketleri vardır ya. <chuckles> Ama kadın teyze inanılmaz. Ben direkt şeye girişmiştim oyuna. Sulu Kule romanlar yok muydu? Sulu Kule ne oldu? Ya bence biliyor musunuz, onları oradan taşımak tarihi hata olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir dokuydu orası. Ya böyle şeyleri hiç şuna da düşünemiyoruz. Aslında çok güzel turistik olabilecek yerler. Ay, ve biraz hani çevre düzenlemesiyle veya biraz başka türlü düzenlemelerde, düzenlemelerle onları da yerinden etmeden aynı zamanda oraya böyle kültürel bir alan da açılabilecek bir şey yapılabilirdi ama işte bunlar önemli şeyler. Fakat seçim dönemlerinde biliyorsunuz siyasiler hangi parti olursa olsun önemli değil, her yere gidiyorlar. Bunun en güzel örneği, yani şeyi görünce, e, Murat Kurum'u görünce aklıma geldi. Hatırlıyor musunuz? Vallahi helal olsun demiştim Süleyman Soylu'ya.
Roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kulu, her kim olursa olsun. Kırmızıyı severler, etsiz yemek yemezler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun.
Ya bunun en top örneğiydi yani Süleyman Soylu. Vallahi işte siyasetçi olmak böyle bir şey arkadaşlar. Utanmayacaksın, çekinmeyeceksin. Gerekirse oynayacaksın, dans edeceksin, gerekirse şarkıyı söyleyeceksin. Vallahi zor iş. <chuckles> TÜİK'e göre enflasyon yüzde altmış birmiş Bahar Hanım bu arada. Evet, fark ettim. Yani TÜİK'e göre diyecek çok şey var da bir şey diyemeyeceğim artık.